Merhabalar arkadaşlar, ben Bişantiye'den Muhammed Ali Şef. Evet arkadaşlar, genelde temel ve döşeme projelerimizde işte fi 20/20 şeklinde donatıyı simgeleyen ibarelerle karşılaşıyoruz. Bunun ne anlama geldiğini şimdi sizlerle beraber tekrar edelim. Bizler de kendimizi teyitleyelim. Evet, şimdi herhangi bir temel donatı projesini açtık. İşte bazı projelerimizde bizim temelin kendi alt ve üst donatıları arkadaşlar gösterilmiyor, belirtilmiyor. Bazılarında da zaten işte donatı adet sayısı belirtilmiyor. Az önce gördüğünüz gibi donatı çapı belirtiliyor. Donatının kaç arayla atılacağı belirtiliyor. Donatının uzunluğu bile verilmiş ama donatının adetiyle ilgili bir bilgi bize verilmemiş. Biz bu bilgiye peki nasıl ulaşacağız arkadaşlar? Şimdi öncelikle bizim bu donatımız arkadaşlar CC kesiti, yani şu gördüğümüz alanı atacağımız şu kısımda, yani dar kısma kullanacağımız donatı. Şimdi 20 arayla atılacağı için biz şimdi öncelikle aralık kaç santim arayla atıldığını bildiğimiz için hangi alan içinde atılacak mesela bakıyoruz arkadaşlar. Bu gördüğümüz çizgiden buraya kadar atılacak. Bunu nereden biliyorsunuz diye soracak olursanız eğer, yaklaştığımız zaman arkadaşlar bakın donatının 20 araya atılacağı burada var. Aynı zamanda şurada bir kesitimiz var arkadaşlar bizim. AA kesiti. AA kesitine bakıyoruz. Bakın arkadaşlar. Buraya kadar yüksekliğimiz 70 santim. Bundan sonrası 90 santim. Ve direkt diğer kesitlerimize bakıyoruz mesela. CC kesitinden sonra DD kesitine de bakıyoruz burada. DD kesitine baktığımız zaman evet arkadaşlar burada artık 15 ara atıldığını görüyorsunuz. Donatı çapı aynı ama donatının hangi aralıkta atılacağı burada farklı. O zaman biz bunu sadece bu arada kullanacağız. Hemen arayı ölçüyoruz arkadaşlar. Zaten ölçmüştük. Buradan buraya kadar arkadaşlar 21,34 ve ben 21 yani 21 metre 34 santim. Hemen 21,34 bölü 0.20 arkadaşlar. 106 adet çıktı yani 106,7. Biz bunu arkadaşlar 107 olarak alacağız. Yani buradan anlayacağımız şu, bizim projelerde bu gibi ibarelerle karşılaştığımız zaman yapacağımız, alacağımız önlem ya da yapacağımız işlemler arkadaşlar, donatının hangi aralıklar arasında, hangi uzunluk arasında kullanılacağı. Bizim burada 21 metreye 20 santim arayla döşeneceğini gördüğümüz için 21 metre 34'ü biz arkadaşlar 20 santime böldük ve 107 adet gittiğini gördük. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ya bunu söylemeyi seviyordum aslında, özeniyordum ama bunu ilk defa yapıyoruz artık. Umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki video yayınımızda görüşürüz.